Sayın seyirciler, Güzellik Fuarı kapılarını bugün ziyaretçilere açtı. Doğal olarak fuara en çok ilgiyi de kadınlar gösterdi. Fuar yalnızca güzelleşmek isteyenleri değil, cilt problemlerine çare arayanları da ağırladı. Cilt bakımındaki son yenilikse yüz pilatesi.
Rengarenk bir dünya, kendine özen gösteren kadınların tercihi son gelişmeleri takip etmekten yana. Mesela bu alet çile, yanığa, kesik gibi izlere, hatta vitiligo'nun ciltte yarattığı renk değişimine bile çare oluyor.
Hiçbir şekilde riski olmadan yapılan bir tedavi. Uygulamış olduğumuz buz kristalleri cilt alt dokusuna iniyor. Alt dokuyu tedavi ederken üstteki dokuyu da kurutarak atıyor. Doğum çatlakları mesela çok önemli hamilelerde. Vitiligo çok önemli. Bunları da yok ediyoruz.
Oksijen buza çevriliyor, buz derideki izleri yok ediyor. Acı, ağrı var mı peki?
Şu an çok hafif bir şeyler hissediyorum. Sanki buzdolabında elime bir şey alıyormuşum gibi hissediyorum. Bir soğukluk hissediyorum. Sadece o kadar.
Yaşını, çizgilerini saklamak isteyenlerin imdadına yüz pilatesi koşuyor. Bu cihazda yüz kaslarını çalıştırarak gençleşmeyi vaat ediyor.
Aslında hiçbir ağrısı, acısı, sızısı yok. Sadece kaslarınızda minik minik hareketler hissediyorsunuz. Daha sıkı, daha canlı, daha diri bir cilt sağlıyor. Yüz jimnastiği yaptırmak elle manuel masajlarla da yapılabiliyor ama aynı sonucu alamıyorsunuz tabii ki, bu cihazla verdiği sonucu vermiyor.
Selülitten cilt bakımına, en yeni ürünlere, metotlara hepsi fuarda bir arada. Makyaj modasında durum ne peki?
Şeftali tonları toprakla birleştirerekten, oranjlarla karıştıraraktan 2013'ün yaz renkleri olarak kabul görüyor.
Fuar yarın sona erecek. Güzelleşmek isteyenlere duyurulur.
LED ampuller.